Herkese merhabalar. İngilizce kelimeler serimize hoş geldiniz. İlk kelimemiz river. Nehir demek. Biz daha önce bu kelimeyi bakın yağmur, rain, rahmet yağru gibi ifadelerden yağmur ifadesini öğrenmiştik. Aynı şekilde de river rahmetle, suyla alakalı. Rahmet yağıyor gibi suyla alakalı bir dilim. Bakın river rahmet, river rahmet yağması. Bu şekilde ilişkilendirebilirsiniz. Rahmet yağıyor. Ya da kelimeyi dikkat edin, bakın re kelimesi aynı şekilde nehirin tersten baktığınızda re kelimelerini görürsünüz. Yani dikkat çekici özellikler. Buralardan da baktığınızda kelimeye bir anlam yükleyebilirsiniz. Ya da river kelimesi, bakın nehir nedir nehir? Suyun sürekli kendini yenilemesi. Akar ve sürekli yeniler, tazeler. Şimdi river revizyon. Bakın river revizyon. Revizyon nedir? Yenilemektir. Revizyonu biliyorsunuzdur. Buralardan da aklınıza gelebilir. Lake kelimesi göl demek. Bakın leğen. Lake göl demek. Leğen. Leğene su koyarsınız. Ufak bir göl olur yani minnacık bir göl. Swamp bataklık. Swamp bataklık. Ayağınızı bataklığa battığını ya da bataklığa battığınızı düşünün. Çamura sıvanırsınız. Bakın sıvanmak, çamura sıvanmak. Ya da sıvı harcı. Sıvı harcına şöyle bir düşünün. Duvara yapılan sıvı harcını yerde daha duvara iliştirilmemiş. Ayağınızda şöyle bir bastığınızı hayal edin. Bataklık gibi bakın. Swamp, sıvı harcı, swamp, sıvı harcı. Bataklık gibi ayağınız batar. Meadow, meadow kelimesi çayır demek. Me'lemek. Çayırda koyunlar otlar. Me'ler, me'lemekten aklınıza gelsin. Cave kelimesi mağara. Bakın mağara nedir? Oyulmuş. Kayaların içine oyulmuş, dağda, tepelerde oyulmuş yerler. Bakın kavuk kelimesi. Cave, mağara, oyuk yer demek aslında. Mağara demek oyulmuş yer. Yerin oyulması. Kavuk. Osmanlı'da insanların kullanmış olduğu, başlarına taktığı şey. Başa takılan eşya. Kavuk. İçi oyuktur. Buradan aklınıza gelebilir. Pollution. Kirlilik. Şöyle düşünün. Pullar her yere dağılmış. Buradan aklınıza getirmeye çalışın. Pollution, pulların dağıldığını, kirlendiğini. Ya da bakın politika. Politika kelimesi. Buradan aklınıza gelebilir. Ya da polis kelimesi. Polis toplumsal suçları yani kirlileri, bozulmayı engelleyen devlet memurlarıdır. Yani polisin görevi nedir? Toplumsal kirlenmeyi, bozulmayı engelleyen, yakalayan, cezalandıran devlet memuru.
Diğer bir kelimemiz urbanization, kentleşme. Urbanization, kentleşme. Bakın örmek, urban, örmek, urban. Kentler nedir? Duvarlarla, betonlarla, demirlerle örülmüş yerlerdir. Bakın her yer örülmüştür. Kentlerde siz doğal ortam göremezsiniz. Her yer betonla örülmüştür. Örmekten, betonlarla örmekten, duvar örmekten aklınıza gelsin. Diğer bir kelimemiz compass. Pusula ya da kapsam gibi anlamlara gider. Sınır, alan, menzil, çevre de kullanılıyor da daha çok pusula ve kapsam gibi. Bakın compass, compass. Kelimenin sonuna dikkat edin. Bakın compass, pas kelimesi, pusula, pas, pusula. Buradan aklınıza getirmeye çalışın. Ya da campus, kampüs, üniversitelerin kampüsleri nedir? Belli bir alanı kapsar. Kampüs, üniversitenin belli bir alanı kapsar. Kapsamak buradan aklınıza gelsin. Bu kelimeler basit kelimeler. Geçelim bunları. Satellite, uydu demek. Satellite, uydu. Bakın uydu nedir? Dünyanın yörüngesine oturur. Dünyanın etrafında döner. Sandal gibi. Bakın saddle, sandal. Sandalla da siz suda beklersiniz. Kendiliğinden suyun dalgalarıyla hareket eder. Eğer bir yön vermezseniz. Yön verirseniz de istediğiniz yöne doğru hareket eder. Bakın satellite, sandal. Satellite, sandal. Uyduda sandalların olduğunu düşünün. Diğer bir kelimemiz comet. Kuyruklu yıldız. Comet. Bakın kuyruklu yıldız nedir? Belli bir komutada, belli bir yörüngede, belli bir yere hareket eden uzaydaki cisim olarak düşünelim. Yani siz kuyruklu yıldızı gördüğünüzde bir yerden bir yere hızlıca akar gider. Koordinatta, belli bir koordinatta akar gider. Bu kelimelerden komutlanmış gibi, hiçbir yere bakmadan belli bir noktaya komutlanmış gibi akar gider. Buralardan aklınıza rahatlıkla getirebilirsiniz. Diğer bir kelimemiz gravity. Gravity. Bakın yer çekimi. Güreşçi. Bakın kelime nedir? Yer çekimi. Çekmekle alakalı. Gravity. Güreşçi. Güreşmek. Güreşçiler nedir? Birbirlerini çekerler, iterler. Buradan aklınıza gelsin. Yer çekimi insanı yere doğru çeker. Maddeleri, eşyaları çeker. Gravity. Güreşçi. Güreşçi çeker. Çekme işlemi yapar. Buralardan aklınıza gelebilir. Matter. Matter. Konu, madde. Bakın matter. Madde. Aynı zaten. Matter. Madde. Matter. Madde. Birebir.
Diğer bir kelimemiz visible. Görünür, görülebilir, görünen, gözle görülür. Yani görmekle alakalı. Bakın visible, görmekle. Vizyon, vizyona giren filmler, vizyonlamak, filmin vizyona girmesi gibi durumlar. Bakın hep görmekle alakalı. Şimdi vizyonlamak, yani bir durumu beyinde canlandırmak, yine görmekle alakalı. Tamamıyla visible, bakın görmek, görmekle alakalı bir durum. Filmin vizyona girmesinden öğrenebiliriz rahatlıkla. Ray, ışın demek. Ray, ışın. Bakın ışın nedir? Ray gibi, tren rayı gibi dümdüz. Dümdüz görebildiğiniz bir enerjidir. Bu şekilde düşünün. Ray nedir? Dümdüzdür. Ray, ray. Ray ışın demek. Ray'dan aklınıza gelsin. Şu fotoğraflara da şöyle bir dikkatli bakarsanız bakın ray üzeri ışın gibi. Buralardan rahatlıkla anlayabilirsiniz. Diğer bir kelimemiz infrared. Kızılötesi demek. Bakın kelimenin sonunda red. Kırmızı. Red, kırmızı demek. Bakın infrared. Kızılötesi. Red kelimesinden aklınıza gelsin. Red kelimesi de kırmızı demektir İngilizce'de. Şu şekilde düşünün. Yoldan karşı karşıya geçeceksiniz. Kırmızı ışık yandı. Bu ne demek? Sizi yani reddediyor. Gelemezsin diyor. Karşıya geçemezsin. Seni reddediyorum. Reddediyor. Yeşil ışık. Bakın green. Yeşil green. Gir. Seni kabul ediyorum gibi anlamlardan çıkartabilirsiniz. Diğer bir kelimemiz radiation. Radiation. Kelimeye dikkat edelim. Radyasyon birebir. Nucleus. Nükleer. Nucleus. Nükleer. Bakın çekirdek, nüve, atom çekirdeği, öz gibi anlamlara gelir. Nükleer, nükleer bombadan aklınıza gelsin. Kelime basit bir kelime. Diğer bir kelimemiz smoke. Sigara içmek. Smoke, sigara içmek. Sigara dumanı nereden gelir? İnsan sigarayı çeker içine. Sigaranın dumanı insanın burnundan gelir. Bakın smoke, sümük. Burnumuzda oluşan sıvı bizi çeşitli canlılardan minik, bizi rahatsız edecek, hasta edecek minnacık o hasta edici canlılardan korumak için vücudumuz sümük salgılar. Buraya bu işlemi görmesi için. İşte bakın burundan gelen bu salgıya sümük. Smoke, sigaranın dumanı da burundan gelir. Bakın burundan çıkar. Bu şekilde düşünün. Smoke, sümük. Burundan çıkan sıvı, burundan çıkan duman. Bu şekilde rahatlıkla anlayabilirsiniz.
Diğer bir kelimemiz vapor, steam. Buhar demek. Bakın vapor. Vapurlu, yani buharlı gemi, yani vapurlar. Eskiden ilk bu gemiler nasıldı? Buharla çalışıyordu. Su ısıtılıyordu. Isıtılan su gemiyi hareket ettiriyordu. Büyük tekerlekler vasıtasıyla. Bakın vapur, buhar demek. Buharlı gemiler. Buradan aklınıza gelsin. Steam, ısıtayım, ısıtmak. Su ısınınca ne olur? Bakın steam, buhar demek. Suyu ısıtmak, ısıtayım. Başına ı harfi getirin. Başına ı getirdiğinizde ısıtmaya benzer bir kelime oluşuyor. Su ısınınca ne olur? Buhar çıkar. Bunu da bu şekilde rahatlıkla anlayabiliriz. Liquid, sıvı demek. Liquid, sıvı. Bakın lıkır lıkır. Suyu bardağa boşaltın, lıkır lıkır ses çıkartır. Buradan anlayabiliriz. Solid, katı, sağlam, sert, som gibi anlamlara gelir. Solid. Bakın solmuş, soluk, katı. Şimdi ölmüş yani bir şeyin, bir canlının ya da kullanılan bir aletin, edevatın şöyle düşünün, artık solduğunu, çalışmadığını, yani katı, cansız bir hale geldiğini düşünün. Buradan aklınıza gelsin. Yani solmak, soluk, artık katı hale gelmiş. Buradan işlevini yitirmiş, yani esneme özelliğini yitirmiş, cansızlaşmış. Diğer bir ifademiz coal, kömür demek. Coal, kömür demek. Bakın coal, kara olan. Coal, kara olan. Ya da coal, kara olan. Kömür nedir? Siyahtır. Kola. Bakın kolayı düşünün. Siyahtır. O da siyahtır. Buralardan coal kelimesi kola ya da kara gibi ifadeleri düşünerek bunun siyahla alakalı bir şey olduğunu rahatlıkla anlayabilirsiniz. Bir iki kere resimlere bakarak tekrar ederseniz o zaman kömür ifadesi aklınıza gelir. Ice, buz demek. Ice, buz demek. Şimdi ay ışığı, bakın ay, güneşin olmaması, gün değil gece. Gece nedir? Soğuktur. Buradan aklınıza gelebilir. Ay varsa gecedir, öyleyse gece soğuktur. Bakın ice, buz. Ya da ayaz, kelime birebir zaten. Ice, ayaz, ice, ayaz. Buradan da aklınıza gelebilir. Diğer bir ifademiz gene, gen demek. Gene, gen demek.
Dentistry, diş hekimliği. Dentistry, diş hekimliği. Biz daha önce ne dedik? Diş, tane ya da eski ifadelerle dane. Den, bakın den, den, aşurelik den yani taneler, aşurelik taneler, buğday taneleri. Dişler nasıldı? Buğday tanesine benzer. Hepsi tane tane. Dentistry öyleyse dişle alakalı bir durum olarak düşünebilirsiniz. Diş hekimliği.